Gurbet Kuşları, Dünyayı Kurtaran Adam, Köroğlu, Battal Gazi Destanı ve Kara Murat gibi sayısız proje imza atan Türk sinemasının efsane sanatçılarından Cüneyt Arkın hayata gözlerini yumdu.
Köroğlu'na baç vermeden buradan geçemezsin.
Etme yavrum, eyleme bana. Ben kesesi delik zavallı bir ihtiyarım.
Peki baba, ne diyeyim, hadi geç bakalım.
Allah razı olsun, Allah senin yüzünü güldürsün yavrum.
Alamadım.
Ne ettin ah ne ettin, yuh ulan körün oğlu, sen bizi rezil ettin.
Cüneyt Arkın, Türk sinemasına damga vuran yüzlerce filmde rol aldı. Arkın'ın çok sayıda ödülü de bulunuyordu. Cüneyt Arkın kimdir? Asıl adı Fahrettin Cürekli Batır olan Cüneyt Arkın, 8 Eylül 1937 doğumludur ve 85 yaşındadır. Liseyi Eskişehir Atatürk Lisesi'nde okuyan Arkın, 1961'de İstanbul Tıp Fakültesini bitirdi. Halif Refik'in teklifiyle sinemaya başlayan Arkın, Türk sinemasının en değerli oyuncularından biri oldu. Refik'in teklifiyle sinemaya yönelen Arkın, o dönemde İstanbul'a gitti ve 6 ay süreyle akrobasi eğitimi aldı.
Kalbimde tek eşim, biricik güneşim, bu seni özleyişim, bu seni özleyişim.
Bu eğitimde öğrendiklerini Battal Gazi ve Malkoçoğlu filminde uygulayan Arkın, Türk sinemasına yeni bir tarz getirdi. Başarılı çalışmalara imza atan Arkın, kısa sürede avantür filmlerinin aranan oyuncusu oldu. 300'den fazla filmde rol alan Arkın, yönetmenlik, yapımcılık ve senaristlik de yaptı.
Alo, ben Abbas.
Ben Kemal, geliyorum.
Murat abi gibiler öldükçe yaşarlar.